Merhaba arkadaşlar, Kaya Giray kanalına hoş geldiniz. Şimdi bir Çinli site var, Cyan Direct diye bir site. O site bana dedi ki,
我们会向您的支持。
dedi yani biz sana ekipman desteği göndereceğiz dedi. Sen de karşılığında dedi, tabii karşılıksız iş yapılmaz. Yapılmaz. Karşılığında dedi kutu açılım videosu çek bu ekipmanlara. Yani reklamlarını yapmamı istediler. Evet, şu anda da reklamlarını yapıyorum. Tamam dedim. Yani ekipman desteği kim istemez? Hem de bir video karşılığında, tamam dedim. Şimdi bana gönderdikleri ekipmanları göstereceğim size. Öncelikle yazılımsal olarak bahsedeceğim. Bir şeyleri çevirip hani formatlarını dönüştürmeye sağladığım bir yazılım var. O da mesela Instagram'a ya da bir yere başka bir e, mobil siteye bir şey atacaksam oradan formatlarını değiştirdiğim bir site var. İsmi de site değil daha doğrusu program Wondershare Video Converter'dan çevireceğiz. Hadi bilgisayara geçelim. Evet, şu an gördüğünüz yazılımdan bir şeylerin formatını böyle bir sürü şeye dönüştürebiliyoruz. Ayrıca C D'ye yazmak isterseniz buradan C D'ye yazma bölümü var. Onun dışında e, en güzel özelliği de mesela YouTube'dan M P üç, M P üç indirmek istiyorsanız buradan U R L'sini ekliyorsunuz. Kaydedilecek klasörü seçiyorsunuz. Şuradan formatını değiştirebiliyorsunuz. Mesela YouTube'dan koyduğunuz içeriği M P üç yapmak istiyorsanız M P üçe tıklayacağım. Şuraya U R L'ye ekleyeceğim. OK'ye basacaksın, indireceğim. Ama indirmeyin tabii ki, izlenmelerimizi şey etmeyin bizim. Neyse. Burada mesela yazılımı televizyona bağlamak isterseniz onunla ilgili bir durum. Mesela hemen bir örnek vereyim. Nasıl dönüştüreceğiz? Evet, gördünüz şu an burada video. Ben bu videoyu M P dörtmüş video. Bu videoyu M P üçe çevirmek istiyorum. Müzik yapmak istiyorum sadece. Evet, dönüştürüldü. Bitti dönüştürme işlemi. Gördüğünüz gibi böyle dönüştü. Şimdi tekrar size dönüyorum. Ee, neden konuşamıyorum onun sebebini söyleyeceğim size. Hastalandım ve şu an hastayım. Cidden sesimden belli oluyordur gerçi ya da gözlerim kırmızı falan. Ama bugün çekmem gerekiyordu. Uzun yol geldim, otobüsle geldim ve klima sürekli açıktı kafamızın üstünde. Olsun, iyileşirim, sorun yok. Bağışıklık kazanırım. Ee, şimdi gelelim ekipmanlara. İlk olarak bazıları gerçekten hüsran, feryat figan bu kalbim. Bazıları da güzel, gerçekten güzel. Şimdi bakalım. Öncelikle şöyle bir cihaz. Şöyle anteni var sanarsın. Tape. Kulaklığı falan da var şöyle. Bu cihaz ne işe yarıyor? Açıyorsunuz böyle. Bakın şimdi, şimdi sinyal sesi çıkacak. Ha, çıktı. Bu cihaz elektromanyetik frekansları yakalamanıza yarıyor. Mesela evinizde casus bir yazılım cihaz var. O cihazı bununla bulabiliyormuşsunuz. Bulalım bakalım. Telefonuma yaklaştıracağım. Tam da bir sorun var. Ben casus cihazı zaten bu kadar yaklaşacaksam onu bulmuşumdur yani.
Yani çok işe yarayacağını sanmıyorum. Ama şöyle bir şey de var. Lazer diye bir seçeneği var. Basınca böyle ışık mışık çıkıyor ve gözünüzü buradan yaklaştırıyorsunuz. Dürbün gibi bir şey var. Sanırım bu hayaletleri yakalamanıza yarıyor. İkinci bu. Çin'den gelen. Bu ne diyeceksiniz. Bu sözde softbox. Softbox ne biliyor musunuz? Softbox bilmeyenler için söylüyorum. Şöyle bir e, yumuşatıcı, ışık yumuşatıcı. O ışığı yumuşatarak size gönderiyor. Tamamen keskin değil. Şu an mesela ben softbox kullanıyorum. Karşımda softbox var. O şekilde beni böyle kaliteli bir ışıklandırmayla görebiliyorsunuz. Ben dedim ki softbox gördüm sitede, alayım dedim. Softbox yerine bana softbox'a benzeyen balon gönderdiler. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi softbox şeklinde balon. Ama güzel yanı var. Böyle arkama koyup yaslanabilirim. Yastık. Diğeri de bu. Bu ne diyeceksiniz şimdi? Bu da kapı deliği gözetleyici. Yanlış anlamayın, başkasının kapı deliğini gözetlemiyorsunuz. Şöyle bir cihaz. Şimdi gösteriyorum size bu cihazı. Evet, görüyorsunuz. Şöyle bir cihaz. Bu cihazı kapınızın dürbününe takıyorsunuz. Dürbüne gözünüzü eğmek zorunda kalmıyorsunuz artık. Direkt şu tuşa bastığınız gibi açılıyor. Arka tarafı görebiliyorsunuz. Güzel bir şeye benziyor ama çok işime yarayacak mı sanmıyorum yarayacağını. En güzellerinden bir tanesi de bu. Bu. Şunu atalım. Bu çok işime yarayacak. Kameranızın üstüne koyuyorsunuz. L E D ışık sağlıyor size. Ya genelde video çeken biriyseniz ışıklandırma çok işinize yarar. Özellikle kapalı ortamlarda, ev gibi ortamlarda. Şöyle bir şey. Pili ben aldım bu arada. Pili onlar göndermedi. Mesela gördüğünüz gibi görüyor musunuz? Hayvan gibi ışık veriyor. Kısıp arttırabiliyorsunuz. Güzel yanı o. Bir de şöyle bir şey var bunun. Şurada filtreleri var. Şöyle. Mesela turuncu gibi bir şey. Görüyorsunuz ışık beyaz şu an. Şimdi bunu koyacağım. Geçsene kardeş. Işık yine beyaz. <laughs> Çok bir şey değişmedi. Aa, olmuş. Evet bakın. Turuncu normalde çıkmıyor. Evet. Normalde. Ha, çıksana. Ha, çıktı tamam. Ya normalde şu. Beyaz. Bayağı işime yarayacak bir şeye benziyor. Geçelim diğer ürünlere. Çok da böyle işe yarar şeyler kaldı diyemem Çin'den. Mesela gece görüş gözlüğü. Şimdi burada niye video kesiliyor arada bir diyeceksiniz. Hemen açıklayayım, dediğim gibi hastayım ve sürekli hapşurasım var. Videoyu hapşurarak bitirmek için sürekli evet gece görüş gözlüğü. Evet bu da bu. Şurada da bıçak var. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar gibi gitsin istemiyorum. Bu yüzden kesiyorum bol bol. Özür dilerim ama üzgünüm, yapacağım bir şey yok. Şunu kafanıza geçirip gece görüyorsunuz. Ben de ilk sanmıştım ki gözlükten dolayı gece görüyorsun. Öyle bir şey yokmuş. Bakalım deneyelim. Nasıl takacağım la ben bunu? Aha. Şurada düğme var iki tane. Evet bastım, gördüğünüz yanlardan bir şeyler çıktı. Şimdi arkadaki şeyi açınca Böyle bir şey oluyor. Yani yanında feneri var. E zaten fenerin varsa gece görürsün. Fenerin yokken görmek önemli olan. Hani bu gece görüş değil. Fener. Ama gece görüş gözü. Böyle havalı duruyor aslında. Değil mi? Aa, çıkmıyor kafamdan. Aa! Çıkardım. Ve şimdi yine güzel bir ürüne geçeceğiz. Yine Çin'den gelen. Şu an konuştuğum yaka mikrofonu. Şu an yakamda bir mikrofon var. Fark ettiniz mi? Şu an konuştuğum yaka mikrofonu, yani şu an duyduğunuz ses Çin'den gelen bir mikrofondan geliyor. Bakın şimdi tok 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 edebilir dokunacağım için. Kalitesi nasıl sizce? Ben denemek için bu videoyu onunla yaptım. Evet, gittikçe masam azalıyor. Şimdi de şöyle bir şeye geçelim. Bu çok çok hoşuma gitti. Kutusu paramparça berbat halde olabilir ama çok güzel bir ürün. Şöyle bir ürün. Şöyle. Anteni de var. Modeminize wireless olarak ya da kablolu olarak bağlıyorsunuz. Evin bir yerine koyuyorsunuz. Şurada aparatları da var. Şöyle tavana mavana da ters koyabilirsiniz yani. Sonra telefon uygulaması var, CamHi diye. Onu e, açıyorsunuz. Kamerayı işte wireless'ınıza bağlı ya. Direkt online olarak kameranın seri kodunu oraya giriyorsunuz. İstediğiniz nerede olursanız olun uzaktan kameranızı kontrol ediyor. Bakın böyle çevirebiliyorsunuz yani uzaktan telefondan kontrol edip. Bir de en güzel özelliği böyle çevirme değil, evinizi kontrol etme değil, eğlence için. Şurada hoparlörü var. Şurada da mikrofonu var. Mesela evinize hırsız girdi. Bu da orada. Hırsıza buradan seslenebiliyorsunuz. Daha hırsız çık evinden falan diye. Bu çok güzel bir ürün. Şöyle koyayım. Çin'den gelen bir bu kaldı. Evet, son. Çin'den gelen son ürün. Bu ne diyeceksiniz? Bu da telsiz. Bildiğimiz telsiz. on iki kilometre menzilli telsiz. Böyle basıp konuşuyorsunuz. Kulaklığı falan da var burada. Şöyle. Bu telsiz bana niye yarayacak derseniz, bu telsizle mesela bazen çekim yapacağımız yerler dış mekanlarsa, mesela büyük büyük parklarsa ayrılabiliyoruz. Mesela sadece çekeceğimiz üç beş kişiyle gidiyoruz. Kamera ve üç beş kişi. Diğer kişiler orada kalıyor. Onlara bir telsiz verip biz oraya geçiyoruz. Hani buraya gelin, oradan oraya gidin, oraya gideceğiz gibi haberleşebiliriz. Ama telefon diye bir icat var değil mi? Ama o anlık haberleşmeye yarar. Mesela kameraman koyar beline kulaklık takılı, sürekli haberleşirler. Hani ne yapıyorsun Hüsnü, ne yapayım abi, sen ne yapıyorsun falan gibisinden. Aa, Çin'den gelen çok önemli bir şey unuttum. Onu da şey yapayım. Şu iki tane karambit. Counter oynayanlar varsa bilir bunları. Karambit Fate. Çok güzel bıçaklar. Oyun cosplay bıçakları ama gerçek bıçak bunlar. Bayağı keskin. Hatta elimi kestim dün şurayı. Şöyle çeviriyordum. Şimdi tersine doğru çeviriyorum. Bir şey olmaz da. Çeviriyordum. Şöyle çeviriyordum ama ben. Çevirirken şöyle. Şurama saplandı bu. Ama çok güzel değil mi? Bakın şunlara. Oh yeah. Psikopatça. <laughs> Tabii kimseye yaralamayın. Bu arada şu gördüğünüz tripodumsu şey yine Çin'den geldi. O site attı. Onu unutmuştum. Bayağı şey göndermişler lan. Eğer gerçekten bir şeyler yapmak istiyorsanız vazgeçmeyin. İlla ki paranız olmasına gerek yok. Kendi ekipmanlarınızı yapabilirsiniz. Ben eskiden softboxlarımı kendim yaptım mesela. Softboxlarımı da göstereyim size hemen. Bunlar.
Yapabiliyorum. Bir yerden başlayın. Ben direkt bunları alıp başlamadım buna. Hep kendim mesela ee, küçücük bir telefonla çekim yapıyordum daha önce. Çok kalitesiz çekimler. Ama olsun, kendimi geliştiriyordum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada aşağıda açıklama linkinde Çin'den gelenleri ve o uygulamanın linkini bulabilirsiniz. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bana çok hastayım şu anda, ölmek üzereyim. Hadi hoşça kalın. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Bay bay. Çok uzun bir video oldu. Bay bay.